Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 15-21 Eylül haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, tutulma dönemindeyiz. Eylül tutulma ayı. Dolayısıyla hem kişisel hem toplumsal alanlarda hızlı, beklenmedik gelişmelerin olabileceği, yaşamlarımızın farklı alanlara doğru ilerleyebileceği bir süreçteyiz. Böyle bir dönemde olup bitenleri izlemek, içselleştirmek, biraz daha kabulleniş içerisinde olmak, tefekkür etmek çok daha faydalı olabilir tabii ki. Pazartesi ve salı günü ay yengeçte olacağı için çalışanlar için, iş sahibi olanlar için tabii ki biraz sorumluluklar, kariyer konuları, buralardaki mücadeleler ön plana geçiyor. Ev, aile ortamınızda da sizin için biraz belki duygusal anlamda sorumluluklar artabilir. Yakınlarınızın ve ailenizin beklentileri de öne çıkabilir haftanın ilk günlerinde. Siz de duygusal olarak daha böyle bir hassas, kırılgan olabilirsiniz veya çevrenize karşı daha korumacı, daha cömert olabilirsiniz. Çarşamba günü Ay Aslan'a geçince sosyal alanlardaki etkileşimler artacak. Özellikle çarşamba gününü, perşembe gününü iyi değerlendirin. Bugünlerde hem arkadaşlarla bir arada olmanız, bazı eğlenceli ortamlara katılmanız, davetler almanız mümkün. Tabii ki aşk ve romantizm alanında da güçlü fırsatlar karşınıza çıkabilir. Perşembe öğleden sonra ise Ay artık Başak Burcu'na geçecek. Bu da sizi biraz daha sakinleşmeye, biraz dinlenmeye, biraz kendi iç dünyanıza yönelmeye itebilir. Nitekim hafta sonu ay kapanan fazla, yeni aya hazırlanıyoruz. Bu dönem ne yapıyoruz? Biraz geçtiğimiz haftaları şöyle gözden geçiriyoruz, bir toparlıyoruz. Merkür-Satürn karşıtlığı var, Güneş-Satürn karşıtlığı da var hafta sonundan itibaren. Bu da biraz gelecek kaygılarını arttırabilir. İşte birikmiş işler var, gelecekle ilgili yapılması gereken işleriniz, sorumluluklarınız var, beklentileriniz var. Hani buralarda zaman zaman biraz gelecekle ilgili işlere, güçlere daha karamsar ve daha kaygılı yaklaşsanız da aslında hani sakin kalarak bunları planlasanız, bir şekilde organize etseniz bu dönem sizin için çok da verimli olabilir. O yüzden biraz odaklanmak gerekiyor. Biraz dış dünyadan geri çekilmek gerekiyor hafta sonuna doğru. Ve gezegenlerimiz burç değiştirecek. Merkür teraziye geçiyor 18 Eylül'de. Bu güzel çünkü Merkür her türlü zihinsel aktivitenizi, sosyal iletişimleri, bilgi, eğitimle ilgili her türlü konuyu desteklediği için Merkür terazi burcundayken, sizin burcunuzdayken hani bir şeyleri öğrenmek için daha hevesli olabilirsiniz. Eğitim konuları, Bir şeyleri yazmak, çizmek, anlatmak, tasarlamak gibi işleriniz falan daha rahat ilerler. Bununla birlikte tabii ki bazı ticari fırsatlar ya da seyahat fırsatları da karşınıza çıkabilir. Ve yönetici gezegeniniz Venüs ise Aslan'dan ayrılıp Başak'a geçecek 19'undan itibaren. O 12. evinize geliyor. Venüs Başak'ta biraz sağlık, hijyen, bakım gibi konular anlamına gelir. Hani bu dönemde kendinizle ilgilenmek, işte sağlık konularını önemsemek, yaşadığınız, çalıştığınız ortamları düzenlemek filan sizin için çok daha verimli olabilir. Yani eğlenceden çok iş konuları, sağlık konuları, günlük hayatın detayları ve buralardaki çalışmalar filan biraz daha öne çıkacak. Yani artık çok tembellik yapma fırsatı bulamayacağız sevgili teraziler. Ve hafta sonunda 29 derece Başak Burcu'nda güneş tutulması var. Tabii ki önemli bir tutulma. En az 6 ay önümüzdeki Mart'a kadar gündemlerimizi belirleyecektir. Kişisel olduğu kadar toplumsal alanlarda da dokunuşlar olacak. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Hem genel etkileri hem burcunuza olan tesirlerini anlattığım videoyu henüz izlemediyseniz Demet Baltacı YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.